Bu sefer elimden kurtulamayacaksınız. Hepsinin canını istiyorum. İşittiniz mi? En çok da Akkız'da Batuga'nın.
Sen bu acuna yenilmeye gelmişsin Obar. Gel. Gel ki bozgunlar azıksız kalmasın.
Tanrı Çora beni sevdanıza, devletinize, budununuza bozgun yaşatmak için görevlendirdi. Bunun için buradayım.
Eğer o tanrı dediğin çoranın yanına varabilirsen o zaman kurarsın düşünü.
Şimdi ne yapacağız? Çalıların arkasına Gökben yerleştirdim. Dikkatli olun.
Vakit yoktur Akkız. Siz reçineyi yetiştirin. Biz bu iç soylulara haklarız.
Gökbenler!
Saldır!
Bir şeyler yap Ulu Kam Arçuray. Evdeşim, oğullarım gider görmez misin? Duyur sesini Göktengri'ye. Duyur da onları uçmağa almasın. Yalvarırım bir şeyler yap. Kaya, yaptıkların işe yaramaz. Görmez misin?
Bilirim. Acın aklını kördüğüm yapıp dilini zehirlediğinden böyle konuşursun. Ancak sakin ol. Gök Tengri'yi de öfkelendirme.
Gözlerinizi kapatmayın. Uyumayın. Sakın. Sakın.
Hanım, ne olur kapatma gözlerini. Ne olur. Kaya. Kayam. Kayam ne olur kapatma gözlerini. Kaya.